Minecraft Dungeons dünyasına adım atmıştık. Ama bu sadece başlangıçtı. Bugün çok daha macera dolu yerlere gideceğiz. Düşmanlar daha güçlü, zindanlar daha karanlık ve içeride kim olduğunu hiç kimse bilmiyor. Peki biz bu meydan okumaya hazır mıyız? Şimdi bu gizemleri birer birer çözelim. Başlamadan önce siz, yani YouTube'un en kral oyun severleri olarak hemen bu videoyu beğenin lütfen. Yeni geldiyseniz abone olun ve keyfini çıkarın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, en son kamp merkezine gelmiştik, bir görevi tamamlayıp hemen şuradan bir görev seçip yeni bir haritaya gideceğiz ve orada sonuca ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Kabak meraları var, kaktüsler kanyonu var, ıslak bataklık var. Islak bataklığı mı seçsek acaba? Tamam, önerilen göç 1 diyor. Benim gücüm de 1'miş. Burası bence gayet uygun. Buraya gidebiliriz arkadaşlar. Bakalım burada bizi ne bekleyecek? Hep beraber göreceğiz. Yine bir sinematikle başlıyoruz.
A coven of wicked witches live at the heart of the sinister swamp.
Uğursuz bataklığın kalbinde bir kötü cadılar meclisi yaşıyor.
They come Illager and his ever-growing army.
Arch Illager'ı ve sürekli büyüyen ordusunu güçlendirmek için.
If you don't find and defeat those witches, the Illagers will be unstoppable.
Eğer o cadıları bulup yenmezsen Illager'lar durdurulamaz olacak.
But tread carefully.
Ama dikkatli yürü.
The swamp is home to many horrors.
Bataklık birçok dehşete ev sahipliği yapar. Hadi bakalım. Evet, bataklıktayız arkadaşlar bugün. Bildiğiniz, anladığım kadarıyla yağmurlu bir günde Steve'le maceramız devam ediyor. Şu şekilde ekipmanlarımız vardı en son. Bunlarla mücadelemizi sürdüreceğiz. Yine zombiler geliyor. Şunları kılıçla halledelim. Çünkü okumu fazla boşa harcamak istemiyorum. Ama bunların arasına bir havai fişek atılır. Şöyle bir atalım abi. Tamam. Bunları da... Oğlum bunlar bayağı güçlüymüş lan. Dur. Şöyle oltayla birazcık dengesiz hale de geçsek. Evet. Yeni bir av oku aldık. Bakayım. Daha iyiyse bunu takalım hatta. Bakayım. 15-35 menzilli hasarmış. Bu ne? 10-25. Tamam. Bu daha iyi arkadaşlar. O yüzden bunu takıyorum. Birazdan böyle level atladıkça bu silahları daha da geliştireceğiz arkadaşlar. Okun bize gösterdiği yöne doğru ilerleyelim şimdi. Yine burada zombiler var. Çocuk zombiyi de hallettik. Bunları da halledelim. Şurada da bir kasa var. Kasamızı açalım. Güzel güzel zümrütlerimiz geldi. Gayet güzel. Burada bir köylü var ama büyücü bir köylü. Şunu bir indireyim abi. Tamam. Bu arkadaşımızı da indirelim. Buradan yolumuza bakalım. Tamam.
Şunları da bir halledebilsek güzel olacak. Tamam. Elmamızı aldık. Biraz canımızı da yenilemiş olduk. Doğru istikamette gidiyoruz sanırım. Oğlum bu küçük zombiler daha da hızlı hareket ediyor yalnız ha. Normalde de öyle mi? İskeletorlardan her zaman olduğu gibi nefret ediyorum. Şuradakileri bir temizleyelim bence. Ondan sonra o yöne gidelim. Daha mantıklı olacak. Zaten bu yönde doğru bir istikamet olacak. Tamam. Tamam. Bunları yok edeceğiz şimdi. Şu arkadaşı şunu şöyle bir havai fişek buraya fırlatmak bence şunları halleder bayağı bir. Tamam. İksirimizi falan da aldık. Canımızı yeniledik. Şimdi gelin abi iskeletler. Hiç kaçmayın boşu boşuna. İlerleyelim. Şunu açacağız galiba. Aa, bunları böyle bu kazanları serbest bırakıyoruz. Şey yapıyoruz. Bulmaya çalışıyoruz. Tamam, bir tanesini bulduk. Okey. Bir dakika, bunu göremiyorum da şeyin altına saklanmış. Canımı yenileyim abi. Buradan zombileri ala ala gidelim. Tamam. Bir tane daha bulduk. Hop. Oğlum çok vuruyorlar ha. Bir dakika dur. Havai fişek. Hop. Tamam. Bu arkadaşımızı da indirelim. Evet, bu yeni ok özellikle bakın tekte indiriyor bu arada. Şunu da alalım. Zümrütlerimizi toplayalım. Ve ilerleyelim arkadaşlar. Tamam. Ama canım biraz azaldı ve yeni can da basamıyorum şu anda. Büyük sıkıntı. Büyük sıkıntı var. Can birazcık doluyor mu? Şöyle okla halletmeye çalışayım ben en iyisi bunları uzaktan uzaktan. Belki bunlardan bir can falan düşerse. Hah, birazcık ok da geldi. Güzel oldu bu. Tamam. Bu iskelet arkadaşımızı da indirelim. Canımızı da basabildik. Tamam, bunu da aldık. Yeni hedef kazanı bulacakmışız. Okey. Niye ok? Ha, ok bu tarafı gösteriyor. Okey. Ha, Steve'i bu Minecraft Dungeons dünyasının en iyisi yapacağıma şahsım adına inanıyorum. Bakalım ne olacak. Buradan mı gideceğiz? Evet. Doğru yol. Şuradan devam edelim. Şunları hemen okla bile hallederiz. Hatta bir havai fişek fırlatayım abi ben buraya. Hah. Havai fişek yeteneğini geçen bölüm açmıştık arkadaşlar. Yeni yetenekler zamanla gelecek tabi. Daha da eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum sonrasında. Buradan mı ilerlemiyoruz mu abi? Burayı gösteriyor sanki ama ha, girdik. Okey. Aa, büyük boss gibi bir şey çıkacak galiba. Bakayım. Bunlar ne lan böyle? Şunun önünde kasa da var. Bir dakika, şu domuzu özellikle alırsak güzel olacak. Tamam, bayağı bir şey geldi. Ekmek mekmek. Oğlum Enderman var burada. Uuu, canı da biraz yüksek galiba. Vallahi canı da yüksek. Dur biraz can basalım kendimize. Havai fişek fırlatalım. Oğlum Enderman bu kadar güçlü mü ya?
Canımı neyse fazla düşürmüyor da. Kaçtı yine. Tamam. Güzel, böyle doşlaya doşlaya kaçabiliyoruz arkadaşlar. Şuraya hatta şunu atayım. Seni de şöyle bir indirelim abi. Tamam. Bu haritanın sonunda böyle daha büyük bir boss falan çıkabilir gibi hissediyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Burası güzel. Tehlikeli bir iksirmiş. Kazanı bulacağız ve tehlikeli bir iksir alacağız. Şunu da halledelim okla. Şöyle birkaç tane de kılıç darbesiyle gayet güzel. Yolumuza bakalım. Şu köylü tepede. Bunu ateş edemiyorum abi buradan. Bir dakika. Şöyle bir şey atsak sana abi. Hah. Hallettik öyle. Yukarıdan yukarıdan vurursan sonucuna katlanırsın dostum. Buradan dümdüz ilerleyelim. Bu tarafı gösteriyor ama bu tarafa buradan bir geçiş yok sanırım. O zaman buradan üste çıkacağız. Sonra sol yapacağız galiba. Bana göre sol. Tamam. Aynen öyle. Buradan çıkış var. Ok ne tarafı gösteriyor? Oku göremiyorum şu anda. Ha, aşağı taraf. Tamam. Buradan yolumuza bakalım. 5 level'da oluruz artık ya bence. Seviye 4 az bir şey kaldı. Şuradaki bar gösteriyor ne kadar kaldığını. Okey. Ya bu iskeletleri sevmediğim kadar hiçbir şey değil. 27 tane de okumuz kaldı orada. Okumuz azalmaya başladı. Birazcık daha böyle kılıçla gitsek iyi olacak. Şöyle bir balık olta yeteneğimiz de var. Şöyle şu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Geçen bölümü izlemeyenler için söylüyorum bunu. Onu da izleyebilirsiniz. Buradan yine bir zindan gibi bir yere mi giriyoruz? Yo, çıktık. Ha, buradan ilerleyeceğiz. Tamam. Bunları falan aldık. Oo, bayağı kalabalık. Ben bunlara bir havai fişek yeteneğimi kullanacağım abi. Tamam. İndir. Devam et. Şu arkadaşları da bir indirelim güzelce ne. Tamam. Şuradan yolumuza bakalım. Ya tek darbeme bakıyor artık bunlar da. Kalabalık gelince sıkıntı işte. Bu arada canım da benim biraz düşmüş. Ama basmayacağım şu anda. Sıkıntıya girebilirim çünkü. Şunları bir halledeyim. Bunlar falan. Tamam. Tamam, dinamit geldi. Bu güzel oldu. Şunların üstüne şöyle bir dinamit atsak, biraz kaçsak patlar bence. Diyeceğim ama orada pek kişi yok muydu? Ha, iksiri de aldık. Canımızı da fullledik. Çok güzel. İksiri hem kullanmamış olduk hem şey yapmış olduk. Canımızı tazeleyebilmiş olduk. Bu güzel. Tamam, buradan ekmek, ok falan da geldi. 105 okumuz oldu. Güzel. Şu sandık değil mi ya?
Doğru yöndeyim değil mi ben? Aynen. Tamam, buradan ilerleyelim. Bunlar falan tam tek darbelik işler bunlar da işte kalabalık gelince üstümüze o zaman sıkıntı oluyor ya. Bunlar güçlü. Şöyle şunu da indirelim. Steve kardeşimiz şuradan bir çıksın. Güzel. Ne oldu lan? Düştük lan. Şaka gibi. Ve canım da birazcık düşük başladım. Düştük ya da bir yukarıya mı çıkarttı? Çünkü galiba gitmedik ama. Tamam. Okumuz birazcık doldu. Ok düştü bayağı bunlardan. O güzel haber. Buradan ilerleyeceğiz ya biz. Doğru. Buradan yukarıyı gösteriyor ama bakalım bir ok yok. Buradan gideceğiz abi. Buraya girmeyecektik şu anda ya. Tamam. Yukarıya çıkmamız gerekiyor. Buradan çıkış olmadığına göre biraz geri dönüp oradan bir yerden yukarıya çıkacağız diye tahmin ediyorum. Aynen. Buradan gidecektik biz baştan. Yanlış gittik. Şuradan yolumuza bakalım. Villager kardeşim ya. Ne yapıyorsun bana karşı? Ben Steve'im ya. Abi yine düştüm ya. Ben dodge'larken niye düşüyorum ikide birde ya? Oo, bataklığa düşmemeye de dikkat etmek gerekiyormuş ben. Böyle biraz hızlı hareket edeyim diye şu şekilde şey yaparken ikidir bataklığa giriyorum ya. Neyse, bundan sonra dikkat ederiz. Demek ki buralarda yürüyerek gideceğiz abi. Ters bir hamlemiz bizi direkt bataklığa indiriyor. Tamam, bunları topla. Bunları topla. Tamam, burada bir sandık da var. Buradan güzel zümrütlerimizi alalım. Bunlar herhalde çeşitli materyaller almak için market gibi bir yer var. Orada kullanılıyor arkadaşlar. Onlara da bakarız zaten ilerleyen zamanlarda. Bunları da ata ata. Oğlum canım gitmiş lan. O kalp atışı gibi şey olmasa fark etmemiştim ha. Bir dakika. Şurada da bir sandığımız varmış. İyi ki bu tarafa geldik. Güzel. Ne? Hançerler alındı diyor. Bakayım. İkili ama bunların bu daha iyi ya. Bak 11-18 zaten daha yüksek diye gösteriyor. 7-8 yakın dövüş o. Tamam. Bunu başka bir şeyde değerlendiririz olmadı. Biz şimdilik şuradan yolumuza devam edelim. Güzel. Şunları falan toparlaya toparlaya gidelim.
Oo, burada büyük boss gibi bir şey var işte. Bu bozuk kazan diyor. Oğlum bunu nasıl parçalayacağız? Oğlum hiç canı düşmüyor. Büyük sıkıntı. Dur. Havai fişek fırlatıyorum. Kaç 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 kaç. Oğlum basamıyorum da can. Bu kötü oldu işte. Ha. Yeniledik. Seviye de atladık. Yenilendi seviye atlanınca. Güzel. Birazdan silahlarımızı kuvvetlendirince daha da iyi olur. E'ye basayım hemen ben. Oğlum kazan zarar da veriyor galiba bana. Pek bir şey yapamıyorum yani. Bunları da doğuruyor galiba yanlarına. Oo, işimiz var.
Aa, gittik valla.
Bu sefer nereye gidelim? Şuradaki şu chest'i de alalım bu arada. Belki bir şey verir. Alalım abi. Zümrütler geldi. Bir dakika, burada da bir şey gösteriyor. Buradan bir şeyler falan satın alabileceğimiz bir yer mi var? Aynen, gizemli tüccar. Şuna bir bakalım. Satılık eşya, eşya gücü giriyor. Rastgele bir zırh verir diyor. Aa, bunları alalım arkadaşlar. Size rastgele bir eser verir. Zırh versin abi. Birazcık zırhla gücümüzü. Tamam, harika. Bunu da açalım abi hadi. Varsa tabii paramız yok. Tamam, biraz şeyimiz düştü. Demek ki şeyler de bu işe yarıyor. Bakın şöyle zırhımızı almış olduk arkadaşlar. Bu bize bayağı bir avantaj sağlayacak diye tahmin ediyorum görevleri yaparken. Mesela deminki o bataklıktaki şeyleri bence aslında hallederiz ama kabak meralarına mı gitsek ya? Tamam, benim gücüm daha yüksek. Kabak meralarına gidiyorum abi ben. Şu kabak meralarını bir halledelim. Deminkisine daha sonra hallederiz.
The Illager raids have roasted the once lush land to ruin.
Illager baskınları bir zamanlar yemyeşil olan bu toprakları yakıp yıktı.
Only one village remains unspoiled in this corner of the world.
Dünyanın bu köşesinde bozulmamış tek bir köy kaldı.
Make haste, you must warn the villagers there of battle to come.
Acele et kahraman, oradaki köylüleri yaklaşan savaş konusunda uyarmalısın.
You are their only hope.
Sen onların tek umudusun. Hadi bakalım. Tamam, artık fazla bana zarar veremiyorlar arkadaşlar bu arada, dikkatliyseniz. Bence o az önceki yere bile gitsek hallederiz. Emin olun bunu. Şu anda gitsek hallederiz ama ne taraftan gitsek? Şuradan bir ilerleme yapalım. Ha, buradan mı? Buraya nasıl gideceğiz ki abi? Ben onu anlamadım. O zaman ileriden bir yerden bir dönüş var herhalde arkadaşlar. Buradan. Aynen, buradan döneceğiz. Tamam, bu zırh bayağı iyi oldu ya. Aa, zırhım gitti benim. Ha. Arada büyü attı bana, zırhımı götürdü galiba. Okey. Tamam, burada ilerleyeceğiz ama şu arkadakileri de bırakmak istemiyorum açıkçası. Tamam. Oo, yeni bir şey geldi. Neymiş bu? Daha da yüksek diyor hatta. Yakın dövüş hasarı. Oraklar. Oo, bunu takalım ya. Tamam. Orak oldu artık arkadaşlar. İki tane elimizde şu şekilde. Bayağı iyi. Tamam. Bunlarla bakalım nasıl zarar vereceğiz. Hadi bakalım.
Zümrüt biriktirmek önemliymiş. Demin de gördüğünüz üzere bayağı bir. Yani zümrüt olayı oyunun seyrini değiştirebilecek bir şey. Çünkü rastgele zırh veriyor. O zırhlar da bayağı bir fark ettiriyor gördüğünüz üzere. Herhalde bu kabak merasını hallederiz. Ulan şurada ev var lan. Bu nasıl bir... Bayağı güzel bir ev yapmışlar. Aman diyeyim, creeper'ları aşağıya fırlatalım şu şekilde. Tamam. Neyse, creeper'lar çabuk gidiyor. Patlamayla çünkü sıkıntı yaratıyorlar. O arkadaş biraz güçlü ama tamam, bizim bu yakın dövüş silahımız şu anda daha iyi oldu arkadaşlar. Size o kadar söyleyeyim ben. Çok net bir şekilde daha iyi oldu. Tamam, buradan da bir zümrüt geldi. Güzel. Bunları falan indire indire gidelim. Buradan bir dönüş yapacağız muhtemelen. U dönüşü. Şurayı bir yere işaret ediyor çünkü. Ama önce şunları halledelim. Bir dakika ya, burayı nasıl yapacağız? Ha, buradan çıkılıyor bak. Tamam, bunları yakın dövüşte ben her türlü hallederim. Okey. Bunlar zor ölüyor ha. Oh, gelsin şunlar. Güzel, şu oku da alalım. Bir tane de böyle domuzum var arkadaşlar. Fark etmişsinizdir geçen bölümü izlemeyen arkadaşlar. O eşyaları aslında birçoğunu topluyor. Bakalım yeni evcil hayvan falan da açtığımız sandıklardan vesaire çıkarsa güzel olacak tabi. Şu arkadaşımızı indirelim ve devam edelim. Tamam. Şu arkadaşı da indirdik mi? Buradan nereden çıkacağız lan? Ha, buradan çıkış. Okey. Tamam, şu tedarik şeyini açalım. Şunları toplayarak ilerleyelim. Burada da bir boss çıkacak gibi bir his var içimde bu arada karşınıza. Hayırlısı. Sanki öyle bir yola girdik. Aha da kapı kapandı. Şöyle, evet, tahmin ettiğimiz gibi boss çıktı çünkü. Arena savaşı diyor. Oo. Tamam, burada doğacaklar galiba. Biz de onları alt etmeye çalışacağız arkadaşlar. Aha, yeni bir şey geldi. Bakayım. Ne bu? Postayı ölçeklendir. Sağlık 14, hasar azaltma. Aa. Bunu kullanabiliyoruz mu? Kurtarma diyelim. Aa, sattık lan, gittik. Gittik zümrüt aldık, iyi mi? Bunları da satabiliriz bu arada. Bunlar o zaman fazlalık. Şunları satıyorum. Zaten elimdekiler daha iyi olduğu için bunlarla zümrüt kazanalım arkadaşlar. Hatta bizim sandığımıza koyduğumuz bir şeyler de vardı. Onları da satarız. Birazcık böyle zümrütümüz iyicene artar. Bu ne? %25 çağırma hasarı, 30 saniye bekleme süresi. Lezzetli kemik diyor. Bunu buraya koyayım. Arada kullanırız.
Bir seferlik bir şey mi bilmiyorum ama. Önce tabii buradaki saldırılardan kurtulmamız gerekiyor. Bence kurtuluruz ya buradan. Çok da vurmuyorlar çünkü o kazan gibi değil yani. Tamam, geldik. Yeni kapı açıldı. Yeni etkinlik diyor. Asma köprüyü indirin. Aa, nasıl indireceğiz lan? Şu arkadaşı da alalım. Tamam, bunların içine şöyle bir dalarsak güzel olacak. TNT'mizi de aldık. Şöyle fırlatayım. Biraz kaçayım ama. Tamam, orada biri varsa da gitmiştir. Aa, bunları şeyleri açacağız. Tamam, bir tanesini açtık. Bir tane daha bu şekilde bir kol var sanırım arkadaşlar. O kolu açıp asma köprüyü indireceğiz. Okey. Bak demin yanlışlıkla sattığımız şey yine geldi. Zaten bu ama bu arada bizim şeyimizden, üzerimizdeki zırhtan düşük bir zırh sanırım. Aa, burada bir tane daha var. Tamam. Şimdi asma köprü iniyor. Okey. Buradan gidebiliriz. Şurada tedarik diye bir yer var. Buradan bakalım ne gelecek. Ekmek geldi ve ok geldi. Güzel. Okumuz bayağı birikti. 203 oldu. Creeper kardeşimizi patlamadan indirelim. Şöyle yüksek yerlere okumuz pek işlemiyor arkadaşlar. Şöyle. Oo, bu ne lan? Büyülü iskelet. Of, çağrıştırıcı bu bayağı güçlü galiba. Nerede lan o? Göremiyorum da bu son boss galiba. Evet, şuna bir şöyle havaya bir şey fırlatayım. Tamam, ben bunu hallederim ama. Şöyle canımı şey yapayım. Şunu da yiyelim. Tamam. Evet, boss arkadaşlar bu. Tamam. Tamam, aldık ve bayağı bir zümrüt düştü lan. Bu ne lan? Gölge demlemek. Tamam. Yendik arkadaşlar. Şu kurdu da alırsak güzel olacak aslında da alamadım. Şu arkadaşımızı da alalım. Şunun sandığından da bir şeyler çıkar. Neymiş bu? Güç iksiri. Oo, bu güzel. Tamam. Burada da bir şey var. Ne var? Burayı bana işaret etti sanki ama ulan canım gitti boşu boşuna. Neyse. Oo, yerden şeyler çıkıyor arkadaşlar. İlerlerken. Dur bir dakika. Şuradan. Şu bak mesela bizim işimizi görecek bir şey. Şöyle giyelim abi. Bu zırh daha iyi yani bundan. Çünkü yüksek gösteriyor. Okey, bu daha düşük. Bu da daha düşük. Bu da daha düşük. Tamam. Zırhımız da bayağı iyi oldu. Bakın Steve'in üstünde. Bu zırh bayağı iyi yani. Şuradan biz yolumuza bakalım. Bu kurt niye benim peşime takıldı onu da anlamadım bu arada. Büyücüleri bir halledelim. Tamam.
Tamam. Bunların üzerine bir şöyle şey fırlatmak istiyorum ben abi. Tamam. Şuradan bir alalım. Güzel. Köyü bul. Son ocakmış bu. Hadi bakalım. Şu arkadaşı da indirelim ve devam edelim yolumuza. Yine bir boss çıkacak karşımıza gibi bir his var içimde. Deminkisi değildi demek yani. Harita bitmediğine göre şuradan zümrütleri toplaya toplaya ilerleyelim. Şurada bir sandığımız var. Burada açalım. Genelde ekmek geliyor bu sandıklardan da. Tamam. Kurtu indirelim. Kurt diyorum ya. Koyunu. Koyunlardan da bazen ekmek çıkıyor. Enteresan bir şekilde bu arada. Tamam. Tamam. Güç iksiri de al. Yine seviye atladık bu arada. Büyü puanı kazandık. Hemen verelim. Şu çapaya ne verebiliyoruz? Şu neymiş abi? Saldırılarınızda bazıları peş peşe başka bir saldırı tarafından takip edilebilir. Saldırı ilcirlere hasar verir. Bunu alacağım bunda. Tamam. Güncelledik. Birazcık daha bu yakın dövüş silahımızı güçlendirmiş olduk arkadaşlar. Nerede bu son ocak ya? Çıkmadı bir türlü. Tuzumuzu alalım. Tamam. Güzel. Uyarı zilini çalın diyor. Herhalde burada bir yerde normal o köylerdeki zillerden var arkadaşlar. Aynen. Tamam. Bastık. Bir şey gelecek bence şimdi. Şimdi öyle bir his var. Aynen. Ehe dedi ve geldi. Yine etrafa şeyler yayıyor. Arena savaşı. Tamam. Ne yapacak? Burada sürekli doğacaklar herhalde. Biz de keseceğiz abi bunları. Neyse, zırhımız da biraz daha iyi olduğu için bayağı iyi arkadaşlar. Bakıyorum tekrar. Tamam. Güzel. Doğan arkadaşlara bir halledelim. Tamam.
Saldırıdan kurtul. Bunlardan ben kurtulurum her türlü ya. Sıkıntı yok yani. Tekte indiremesem de indiriyorum yani. Aha, çağrıştırıcı. Bir şey gelecek güçlü galiba. Bu mu acaba? Galiba bu. Evet, canı düştü çünkü. Okey. Bir tane de dinamitimiz oldu ama sen orakları aldı. Aa, bir tane daha yeni daha güçlü bu orak geldi arkadaşlar. 8-19 bu 7-17 idi. Bunu alalım. Ya büyü de basmış oluyoruz ama artık değiştiriyoruz. Ne yapalım? Aslında bu büyü puanlarını yükseltsek mi acaba? Dinamiti de attım. Şöyle bir çıkayım. Saldırıdan kurtul diyor hala oğlum. Ne saldırısı burada? Saldırı yok ki. Aa, burada bir tane varmış bak. Bir tanesi saldırdı. Tamam. Bir tanesi için beni bekletiyormuş. Belediye binasına girin. Kaçacakmışız buradan. Hadi bakalım. Zafer.
You did it. And the villagers of the pumpkin pastures go on to fight another day.
Evet. Görev bitirdi. Sen yaptın ve kabak çayırlarının köylüleri kurtuldu diyor. Ve kampımıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi alt seviye olduk. Şurada bir tane sandığımız da var. Hemen açalım. Güzel. Alevli sadak. Güzel bu da. Bunu hatta üzerime mi geldi? Ha yok, buraya geldi. Bunun yerine geldi. Havai fişek ok. Bu 4 gücü var. Tamam, artık bunu kullanacağız. Bunu değil, bunu kullanalım. Buraya da koyabiliriz aslında. Bu da 4 ama. Bu da 4. Tamam. Bunlar kalsın. Hatta bunları satalım. Tamam, bunu sat abi. Bu daha düşük. Bunu da sat. Bunu da satalım. Bunu da satalım. Ve bunu da satalım. Tamam. Arkadaşlar yavaş yavaş gördüğünüz gibi güçlenmeye başlıyoruz. Burada sandıkta da bir şey yokmuş zaten. Bir sonraki bölüm yine kaldığımız yerden devam ederiz.